Hepinize merhabalar dostlar, cümleten selamünaleyküm. Bu videomuzda sizlerle beraber oyuna yeni gelecek olan 2.3 sürümünü inceleyeceğiz. Sürümde birçok değişiklik var. Bu değişiklikler oyun içine biraz daha renk katacağını düşünüyorum. Güncelleme öncelikle Çin serverına gelecek. Çin serverına geldikten sonra ortalama 20 ile 40 gün arasında bizlere de geleceğini düşünüyorum. Bunun bilgisini vereyim sizlerle öncelik olarak. Şuradaki belirtilen tarih bize gelecek olan tarih değil. Çin serverına gelecek olan tarihten söz ediyor. Şurada güncellemede nasıl değişiklikler var arkadaşlar? Yeni sistem, yeni oynayış diye başlık atmışlar. Lonca savaşlarında bir değişiklik var. Lonca savaşlarda bildiğiniz üzere ilk savaşlarda bereket basıyorduk. Ondan sonra son savaşlarda, son dakikalarda herkes bir sefer, tek seferde böyle yüklü bir şekilde belirtilen loncalara saldırıp birinci olmayı hedefliyordu. Burada o sistemi ortadan kaldırdılar. Artık öyle bir şey yok. Legend oynayan birçok oyuncu var. Legend'deki sistem gibi yapılmış buradaki birlik savaşı. Daha doğrusu lonca savaşı söyleyeyim. Şurada belirtildiği gibi diyor ki Lordların lonca savaşlarını daha sürükleyici bir şekilde deneyimlemelerine olanak sağlamak için merakla beklenen revizyon sonunda geldi. Gerçek zamanlı çok oyunculu savaşlar diyor. 1. Lonca Savaşı programı. Burada dediği gibi iki tane savaş olacak büyük ihtimalle. Bir maç günleri salı, perşembe, cumartesi yerine artık sadece cumartesi ve pazar olarak değiştirildi. Şurada yarış açılış saatleri iki maç şeklinde olacak. Birinci maç günü saat 20 ile 20.20 arasında, yani ortalama bir 20 dakikalık bir savaş olacak. İkinci maç 20.20'de maç bitecek. Molaya girecek. 10 dakikalık bir süre tanıyacak. 20.30'da tekrar savaş açılacak. 20.50'de bitecek arkadaşlar. Arada bir 10 dakikalık bir süre veriyor. Bu şekilde devam ettirecekler Lonca Savaşı'nı. Lonca Savaşı nasıl ona oynanır? Gizemli kuleyi işgal edin diyor. Şurada Legend Online'de eski Birlik Savaşı'nda 3 tane kule olurdu.
Buraya görevlendirilen adamlar kuleleri tutarlardı. Rakip loncanın adamları saldırı yaptığı zaman kuleyi ele geçirmek için kulede adam varsa ona saldırırdı. Adamları kesen kuleyi ele geçirirlerdi. Bu lonca savaşı bitene kadar bu şekilde devam ederdi. Buraya da o sistemi getirecekler. Şurada yazdıkları yazıları okuyarak ilerleyeceğiz. Diyor ki gizemli kuleyi işgal edin. Lonca savaşı sahnesi üst, orta ve alt olmak üzere 3 şeride bölünecektir diyor. Her şeridin ortasında bir gizemli kule bulunur. Lordlar gizemli kuleyi işgal ederken sürekli olarak lonca puanları elde edebilirler diyor. Şurada örnek fotoğraf gösteriyor. Zaten yazıyor burada. Bu resim örnek resim olup son resim oyundaki resme tabi olacaktır diyor. Yani bunu örnek olarak atıyor. Oyuna gelen güncellemede nasıl içerik nasılsa o sistem devam edecek diyor. Şurada gördüğünüz gibi her iki taraf şöyle işte dedim, rakip taraf sizin tarafınız, ortada kule var. Büyük ihtimalle şu yol üstünde iki tane daha kule olacak. Bu kuleleri işgal eden birlik savaşını kazanacak. Şu ikinci fotoğrafta belirttiği şu sağ tarafta sizin mesleğiniz, yani okçuysanız okçu, büyücüyseniz büyücü, savaşçıysanız savaşçı. Bu kendi aranızda olacak, kendi mesleğinizdeki adamların kazandığı puan savaşlarda. Şu yan tarafta ek bir bölüm var. Şurası da tahminime göre loncanızda karışık olarak okçu, büyücü, savaşçının hepsinin ortak verdiği hasarı, en çok hasar kim verdiyse puan sıralaması olacak. Yanlış hatırlamıyorsam Legend'de ilk 10'daki adama ekstra bir malzeme veriyordu, hediye veriyordu. Onu şu an tam hatırlamıyorum çünkü yıllar oldu oynamayalı. Bu da bu şekilde. Şurada 1 ve 1 karşılaşması diyor. Lonca üyeleri gizemli kuleyi işgal ederek puan kazanmanın yanı sıra lonca puanları kazanmak için düşman loncaların lordlarını yenebilirler diyor. Kazanma koşulları: Lonca savaşının sonunda en yüksek lonca puanına sahip olan lonca kazanır. Şu anki lonca savaşındaki gibi en yüksek puan kiminse o kazanacak. Yalnız son bir dakikayı beklemeyeceğiz. Maçı, daha doğrusu savaşı böyle dolu dolu yaşayıp sürekli chatten şuradayım, savaş halindeyim, desteğe gelin şeklinde yazışmalar olacaktır. Lonca savaşı sırasında herhangi bir loncanın lonca puanları kazanma noktalarına önceden ulaşırsa lonca kazanır ve savaşı erken biter.
Diyor ki Lonca'nın lonca puanları kazanma noktalarına önceden ulaşırsa diyor, büyük ihtimalle belli bir puan vardır. O puana ilk ulaşan lonca savaşını kazanacaktır ve bu da lonca savaşının daha kısa süreceğinden söz ediyor. Sistem optimizasyonu. Çok oyunculu rekabetçi eşleştirme kurallarının optimizasyonu diyor. Çok oyunculu yarışmalarda eleştirmenin mevcut zorluğunu çözmek için eleştirme kurallarını optimize edeceğiz diyor. Şurada Çince'den döndüğü için bazı durumlar tam böyle bizim anlayacağımız şekilde değil. Bunu da söylemiş olayım. Mevcut oyuncunun veya oyuncu takımının ortalama puanına göre aynı sıralamadaki eşleşen oyunculara öncelik verecektir. Şurada şeyden bahsediyor arkadaşlar. Takım savaşı dedi. Yani grup arena. 3 kişinin beraber girip amfi dediğimiz eski Legend'de amfiydi. Şurada arena savaşı. Grup arena sistemi değişiyor. Örnek sizin 1000 puanınız var. Sizinle beraber odaya gelen kişinin 1500 puanı var. Şimdi 1500 puanı olduğu için karşıya 1500, 3 tane 1500 puanlık olan adamın gelme ihtimali yüksek. Bunu şöyle bir düzenleme gelecek gördüğüm kadarıyla. Sizin 1000 puanınız var. Arkadaşınızın 1500 puanı var. Bu iki puanı birleştirip ortalama olarak 1250 puanlık adamların geleceğini söylüyor. Benim anladığım kadarıyla bu şekilde arkadaşlar. Devam edelim. Takım arkadaşınızla eşleşmeye öncelik verin. Takım arkadaşınızı eşleştirdikten sonra eşleşme aralığını belirleyin ve takımın ortalama sıralamasına göre rakipleri eşleştirin diyor. Şurada bir daha okuyacağım. Takım arkadaşınızla eşleşmeye öncelik verin. Takım arkadaşınızı eşleştirdikten sonra eşleşme aralığını belirleyin ve takımın ortalama sıralamasına göre rakipleri eşleştirin diyor. Şurada bir dediğim gibi bir telaffuz şeyi oldu. Yani Çince'den Türkçe'ye dönüştürüldüğü zaman böyle mantıksız cümleler oluşuyor olabilir. Ya da orada puanı girebileceğimiz bir bölüm mü olacak acaba? Her iki tarafında, daha doğrusu kendi ve sizin grup takım arkadaşınızın puanını girip ortalama bir puan mı yazacağız? Onu da net anlamış değilim. Yeraltı labirentinde yeni ödül ön izleme işlevi. Lordların labirentin bir sonraki seviyesinde ödüllerini görmesini kolaylaştırmak için yeraltı labirent arayüzüne bir ödül ön izleme fonksiyonu düğmesi eklenecek diyor. Yani labirent yapacaksınız. Örnek 50. kattasınız. 60. katta bize ne verecek?
Kaç tane labirent parası verecek, hangi mozaik taşını verecek, değerli taş verecek. Bunu geleceğini söylüyor. Bir buton ekleyecekler, bir düğme ekleyecekler oraya. O düğmeye tıkladığımız zaman hangi katın size ne kadar labirent parası, ne kadar mücevher taşı verdiğini görebileceksiniz. Bu o kadar da önemli bir şey değil. Şurada PvE ve PvP oyuncu giriş optimizasyonu diyor. Lordların her oyunun girişine erişmesini kolaylaştırmak için PvE ve PvP oynayışına girişleri entegre ettik ve optimize ettik. PvE sınıfı girişi diyor. Şurada artık acaba tekli sahneler gibi bir durumdan mı söz ediyor? Şurada fotoğrafta da gördüğünüz gibi herhangi bir Çince yazıldığı için şunu dönüş şey yapamıyoruz. Ne olduğunu bilemiyoruz. Şurada 20 level yazıyor, 23 level yazıyor. Burada 20 level olduğu zaman büyük ihtimalle bu bölümlere gireceğiz. Tekli ve grup şeklinde diyebiliyorum. Şu ne? Şuna bakalım. 16 seviye, 30 seviye ve 50 seviye ekstradan bir bölüm var. Bu da PvE sınıfına giriş yarışması diyor. Bunu tam anlamış değilim. Bunu oyuna geldiği zaman göreceğiz. Şurada da aynı şekilde boss diyor, büyük harflerle boss yazmış. Acaba bu normal tekli attığımız labirent bölümü var diye orada tekli attığımız bölüm gibi ekstra bir bölüm mü açacaklar? Yani şu an gördüğüm kadarıyla öyle. Şurada gelmediği için bilmiyorum. Hiç şu ana kadar hiç görmedim. Şurada Peri'de bir değişiklik var. Kahraman ruh sistemi eserleri için aşınma ızgaralarının sayısı 4'e çıkarıldı diyor. Kahraman ruhların savaş gücünü daha iyi geliştirmek için kahraman ruhların giydiği eser sayısını 4'e çıkardık diyor. Şu an bizde 2 tane eser var oyunda. Şurada eserin 4'e çıkarıldığı söyleniyor. Gördüğünüz gibi sadece bizde şu bölüm var. Şu bölüm var. Şuraya 2 eser takabileceğimiz bir yer daha ekleniyor. Yani toplamda 4 tane eser takacağız. 4 tane eserin takılması demek Peri'nin müthiş şekilde SG'sinin savaş gücünün yükselmesini ve savaşların daha çekişmeli süreceğini söylüyor burada. Şu yan tarafta peri potansiyel bölümü var. Normalde bu şekilde görünmüyor. Peri beyaz ve şuradaki bölüm çok yüksek derecede açılmış bir durumda. Perilerin daha güçlü vurmasını ve daha fazla peri inci basacağımızı mı söylüyor? Normalde şurada peri potansiyeli bastıktan sonra şu bölümler genişliyordu.
Burada direkt beyaz peride 800, şu bölüm büyük ihtimalle saldırı, sihirli saldırı, HP şeklinde ki bölümler Çince yazıldığı için bilmiyorum. Burada daha hızlı bir şekilde perimizi güçlendirip ve güzel bir oyun oynayacağımızı düşünüyorum. Şurada Noel kar sahnesi sınırlı bir süre için geri dönüyor diyor. Bu bize geldi. Acaba Çin serverine önceden geldi, kaldırdılar, süre doldu, bir daha mı getiriyorlar diye düşünüyorum. Şurada geri dönüş zamanı 11 Aralık'taki güncellemeden sonra 8 Ocak'taki güncellemeden önceye kadar. Demek ki şurada dediği gibi 8 Ocak'ta bir güncelleme daha gelecek arkadaşlar. O güncelleme nasıl bir güncelleme olacak bilmiyorum. İleriki süreçlerde paylaşılırsa bununla da ilgili tekrar bir video çekeriz. Yani burada dediğine göre 8 Ocak'ta bir daha bir güncelleme gelecek. Bu Çin serverına 8 Ocak. Bizimle ortalama bir 20 ile 40 gün arasında bir değişiklik olduğunu diye varsayıyorum. Bize de ortalama Şubat ayı içinde gelir diye düşünüyorum. Şurada son bölüm olarak kapsamlı deneyim iyileştirmesi diyor. Şehir dışındaki seviye 70 ve seviye 80 altın madenlerinin sayısını arttırın diyor. Bildiğiniz gibi çevrede belli başlı haritaya tıkladığımız zaman 70, 80 ve 60 daha düşük 20 seviyeden başlıyor. Çevre madenleri var. Şu çevre madenlerinde belli başlı bölgeler var. Bunlar kraliyet bölgeleri oluyor. Kuzey, güney, ana şehir olarak. Server'ın en güçlü loncası bunları işgal ettiği zaman hiçbir şekilde orada altın sağlayamıyor.
Merak ettim, size ne çıktı?
Sadece oyunun, daha doğrusu server'ın en yüksek loncası burada iş yapıyor. Onlar sürekli altın kazanabiliyor. Burada sayılarının arttırılacağı söylüyor. Acaba bu bölgeler dışında mı kalacak? O bölgeleri aldığı zaman bize sadece 20 ile 40 level arasındaki madenleri işgal etme durumumuz vardı. O da kasabaya bağlı olup lonca savaşlarını, daha doğrusu çevreyi kaybetseniz bile altın alacağımız bölüm. Bunu acaba 70-80'e çıkarıp bizim hiçbir şekilde savaş kazanamasak bile orada maden işgal edebileceğimizi söylüyor olabilir. İsyana karşılık gelen seviye doğrudan ulaşmak için kahraman adası savun diyor. Kahramanlar adasını savun. Etkinliğe girişinde şimdi gite tıklayın diyor. Şurada dediğim gibi çeviri de çok saçma bir şekilde çeviri durumu var. Bu da büyük ihtimalle kahraman adası savun dediği peri adası oluyor. Peri adasında örnek verelim. Birinci kattasınız. 2 saatte bir gelen peri kesme durumu var. Ekstradan bonus vereceği elit, minyon ve boss şeklinde peri kesiyoruz. Burada Örnek verelim. 4. katta masal perisi var. Bu 2 saatlik süre olarak 4. katta açıldı. Ve buna tıklıyoruz. Şimdi git dediğimiz zaman normal şekilde 4. kata kadar bekliyordu. Ve her gittiği zaman gideceği kata yaklaştığında oyundan da atıyordu bizleri. Burada anladığım kadarıyla şimdi git'e tıkladığımız gibi bizi otomatikman direkt kaçıncı kattaysa peri oraya gideceğimizi söylüyor. Yalnız oyun içinde böyle bir şey var. Bu elmasla yapılıyor. Normal elmasla alabiliyoruz. Hızlı bir şekilde 4. kattaysa git diyerek 4. katın kağıdını alıp 4. kata hızlı bir şekilde ışınlanıyoruz. Acaba burada dediği ücretsiz mi olacak? Artık bunu herkes mi yapacak? Ücretsiz bir şekilde gideceğini mi söylüyor? Onu da tam bilmiyorum. Dünya Boss'un kan hacmini ayarlayın diyor ve ödül mekanizmasını optimize edin diyor. Burada Dünya Boss bildiğiniz gibi birçok serverda hızlı bir şekilde bitiyor. Ortalama 3-4 dakika sürüyor bizim serverda, S3 serverında. Taş patlasın 4 dakika ya da 5 dakika sürüyor. Tabi daha kalabalık serverlar var. 1 dakikada biten serverlar bile var. Bu da kişinin altın kasmasını engelliyor. Hızlı bir şekilde kendi geliştirmesinde ters bir, olumsuz bir etkisi oluyor. Burada bu güzel olmuş. Dünya Boss'un canının yükseltilmesi. Şurada demirci atölyesi fonksiyonları diyor. Her güncellemede geldiği gibi burada da tekrardan demirci atölyesi fonksiyonları optimizasyonu diyor. Kahraman ruhu sistemine yeni bir resimli kitap eklendi diyor. Kahraman ruhu ruhun potansiyelinin üst sınırı 2 katına çıkar diyor. Şurada acaba şeyden mi söz ediyor? Peri eser bölümü vardı. Şurada gösterelim arkadaşlar. Acaba şundan mı söz ediyor? Ekstradan bununla ilgili farklı bir şey var mı? Şunu da geçelim. Lonca NPC'si eklendi. Loncayı açmak için tıklayın diyor. Şurada acaba şöyle bir durum olmuş olabilir. Birliğimizde Cesaret Savaşı diye bir bölüm var. Haftada sadece cumartesi ve pazar günleri açılıyor. Bunun gibi yeni bir bölüm ekleyecekler büyük ihtimalle. Oyun içinde de en sona gittiğiniz zaman çok yakında diye bir bölüm vardı. Buraya Dünya Boss gibi bir boss etkinliği ekliyor olabilirler. Devam edelim. Görev çubuğunun ve ana yan görevlerin optimizasyonu. Bu da bizim işimize yarayacak bir durum değil. Seviye hediye paketi VIP refah seviyesi ödüllerini ekler diyor. Bildiğiniz üzere oyunda 17. seviye kadar VIP seviyesi var. Bu da oyuna yatırılan belli miktarda hızlı VIP seviyesini yükseltmek istiyorsanız para yatırmanız gerekmekte. Para yatırmıyorsanız da belli dönem içinde normal şekilde devam eden VIP şeklinde yükseliyor. Şurada bize verilen her levelde kendine özel ödüller var. 4 seviye, 5 seviye, 6 seviye, 7. seviyeye kadar taşlar var. Sonra binek veriyor, fashion veriyor. Bu şekilde ilerliyor. Burada dedi büyük ihtimalle her seviyeye yeni ödüller ekliyor olabilirler. Örnek vereyim. 4 seviye taş verdiği bölüme ekstradan birkaç parça daha ödül eklemiş olabilirler. Bu da güzel bir şey. Ve son bölüm olarak diğer optimizasyonlar diyor. Bu da her güncellemede olduğu gibi belli başlı oyun içi güncellemeleri, daha doğrusu hataları düzeltiyorlar. Şu güncellemede bunu beklerdim. Umarım şurada dediği 8 Ocak'taki güncellemeden önce dediği bölüm de yani bu güncellemede savaş alanı düzeltildiğine dair herhangi bir bölüm göremedim. Umarım bir sonraki güncellemede savaş alanı da düzeltilir. 40 seviye adamın gidip de 80 seviye adamın alanına girip orada savaşması çok mantıksız bir şey. Bildiğiniz üzere ben 46 levelim ama savaş alanına girdiğimde 80 level adamla karşılaşıyorum. Adam bana tek atıyor. Umarım bunu da çok kısa bir süre içinde düzeltirler. Herkes kendi level alanındaki kişilerle savaşır. Bu olduğu takdirde oyuna birçok oyuncunun döneceği, çevremde birçok arkadaşım var. Savaş alanı hesabı kasıyorlar. Savaş alanı düzelmeyene kadar hiçbir şekilde bu oyunu oynamayacaklarını söylüyorlar. Bununla ilgili defalarca oyun içinde kuruculara yazdım. Mail attım. Sadece talebiniz alındı, yönetim ekibine bildirilecektir diye otomatikmen yaptıkları bir mesaj gönderiyorlar. Ama şu ana kadar herhangi bir olumlu sonuç alamadık. Umarım bir sonraki güncellemede savaş alanı sorununu da çözerler ve oyuna birçok arkadaşımız var, onları da başlatırız ve oyun daha eğlenceli olur. İnşallah bu şekilde devam eder. Arkadaşlar güncelleme bu şekildeydi. Kendimce size aktarabildiğim kadar bu şekilde. Dediğim gibi çevirilerde hata olabiliyor. Daha doğrusunu çeviremiyor. Şurada saçma sapan değişik şekilde çevirdikleri oldu ama kendimizce kafamızda kurduğumuz şekilde sizlere anlatabildim umarım. Faydalı olduğunu düşünüyorum. Kalın sağlıcakla, kendinize iyi bakın. İyi oyunlar dilerim.